Evet değerli takipçilerimiz, bugün gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünden, dağlarından yağ, ovalarından bal akan güzel şehir Aydın'dan, Germencik'ten, Üzümlü'den. Evet, size sesleniyoruz. Hepinize merhabalar. Yanımızda Esma ablamız var. Biz bugün ne yapıyoruz? Biz bugün doğal üzüm pekmezi nasıl yapılıyor? Esma Hanım'dan tarifini alacağız. Evet Esma abla, sizi gerçi herkes tanıyor ama değerli takipçilerimizin tanıması adına şöyle kendinizi bir tanıtıp üzüm pekmezi nasıl yapılıyor onu bir tarif edelim.
Ben Esma Doğan, pazarcılıkla uğraşıyorum, yumurta satıyorum. Bugün boş vakitlerimizde incirimiz var, incirimizi topluyoruz, kurutuyoruz. Bugün de gerçekten bayağı boş vakitim çoktu. Oğlan da gelmişti, yardım etmişti. İncirleri erken bitirdik.
Evet.
Saat 6 gibi üzümlerimizi topladık.
Değerli seyirciler, bugün 5 Eylül 2021 Pazar gerçekleştiriyoruz çekimlerimizi. Evet, bugün üzümleri topladınız maşallah. Üzüm pekmezi yapacaksınız.
Evet.
Abla şimdi tabii bu doğal üzüm pekmezi nasıl yapılıyor? Tabii değerli takipçilerimizin birçoğu bu konuda çok meraklı. Bu konuyla ilgili de mesajlar alıyoruz. Ya işte Mehmet Bey, köy ortamlarına gidiyorsunuz. Doğal pekmez nasıl oluyor? <laughs> Bunun bir tarifi nedir? Bunu bir çeker misiniz diye böyle bir istek aldık. Bugün de tabii sizinle birlikteyiz. Doğal üzüm pekmezinin yapılışı nasıldır? Şöyle bir anlatalım.
Topladık. Kara üzümlerim vardı benim.
Evet.
Çok az. Onları topladım. 2 sepet kadar çıktı. 2 sepet çıkan suyu ilk önce üzümleri tane tane yıkadım, temizledim. Sularını sıktım. Ocağa koydum, pişirmeye başladım.
Abla şöyle oluyor değil mi?
Yalnız tabii topluyorsun.
İlk önce topluyorsun. Ondan sonra çuvalda mı yapıyorsun?
Çuvalda sıkıyorum ben.
Çuvalda basma oluyor değil mi?
Daha rahat oluyor. Tabii ayakta çiğneme.
Değerli seyirciler, bunu makinede de yapıyorlar ama doğal ortamda çuvala, temiz bir çuvala koyup temiz bir çizmeyle üzerinde çıkıp şırası, üzüm suyuna şıra derler. Şırasını çıkarıyoruz.
Şırasını çıkarıp ben şöyle söyleyeyim. Odun külünle yapıyorum.
Evet, odun ateşinde.
Odun ateşinde yapıyorum.
Evet.
Külünü ıslıyorum. O külün üzerindeki suyu alıyorum. Pekmezin içine koyuyorum. Pekmez.
Yani pekmezin mayasını külden, evet, bazı yerlerde de değerli seyirciler altını şöyle çizelim.
Külden yapıyorum ben.
Kirli toprak, beyaz kirli toprak da koyuluyor. Doğru mudur?
Evet doğrudur ama ben bulamadığım için ben bir iki sefer böyle denedim.
Evet. Hı hı.
Gerçekten de güzel oluyor.
Nasıl tutuyor yani değil mi?
Tutuyor yani.
Evet, mayasını alıyor yani.
Mayasını alıyor. Ama mayasız da yapabiliyorsun pekmezi. Şöyle biraz tabii şekerli olduğu için kendisi ağdalaşıyor. Benim bu şu anda olmak üzere pekmezimiz. Bunu ben dinlendireceğim, süzeceğim.
Şimdi şuradan alalım. Şırayı sıktık.
Sıktık.
Şimdi değerli seyirciler, arkada görüyorsunuz. Şu an yanıyor.
Kaç saat kaynaması var?
Hemen hemen 4 saattir kaynatıyorum.
Evet, burası önemli değerli seyirciler. Şıra, üzüm şırası 4 saat kaynıyor.
Evet.
İçerisine o mayalandırma dediğimiz kül veya kili ne zaman konuluyor?
Ben üzümü sıktıktan sonra şırasını içine koyuyorum.
Evet, şıra sıkılıyor. Tülbentle mi oluyor?
Ben çuvalla süzüyorum.
Nasıl oluyor?
Bu un çuvalları var ya, naylon.
Evet.
Onlarla süzüyorum, daha sağlıklı.
Bir süzgeç yardımıyla, yani çuvalla olabilir veya bir tülbentle olabilir.
Tabii tülbentle de olabilir.
Bu şekilde şırasının içine konuluyor. Kaynama esnasında içinde mi duruyor yoksa alıyorsunuz.
Yok, alıyorum onu.
Yani belirli bir süre 15-20 dakika yeterli oluyor mu?
Belirli bir süre beklettikten sonra alıyorum. Evet, yeterli oluyor.
15-20 dakika şıranın içerisinde değerli seyirciler kil veya işte ablamın dediği gibi odun külü, meşe odununun külüyle mayalandırılıyor.
Kül. Meşe odunu külü.
Daha sonra bu şıra 4 saat odun ateşinde kaynıyor değil mi?
Evet.
Peki 4 saat kaynadı. Tabii karıştırıyorsunuz. Herhalde bir köpürme falan oluyor orada.
Tabii oluyor. Üzerinin hani et suları doluyor, kef deniyor. Bunun da aynı şekilde üzerine posası çıkıyor.
Evet, o posayı şöyle bir alıyoruz.
O posayı süzgüç, kevkireyle alıyorum.
Evet.
Aldıktan sonra altına sürekli çıkıyor. Ben bugün bir saat, 2 saat kadar da kaynatacağım, dinlendirmeye alacağım.
Evet. İkinci gün tekrar bir kaynama birinci aşama bu kadar.
Tabii.
İkinci aşama nasıl?
İkinci aşama süzüyorum ama da tülbentten tekrar. Bayağı altında posa çok kalıyor bu sefer.
Evet.
Kaldıktan sonra onu süzüyorum. Ertesi gün 1-2 saat kaynattım mı o koyuluyor zaten. Koyulduktan sonra bu kadar.
Evet. Değerli seyirciler, birinci bölümde şıra 4 saat kaynıyor. Bir gün dinleniyor. Ertesi gün yine odun ateşinde en az 2 saatten aşağı kaynama yapılıyor.
2 saat. Evet.
Kaynama yapıldıktan sonra da artık dinlenmeye bırakılıyor değil mi?
Dinlenmeye bırakılıyor.
Yani güneşlendiriliyor.
Güneşlendirebilirsin, güneşlendirmeyebilirsin. Ben kavunu tabii gölgede dinlensin daha iyi olur.
Yani gölgede dinlenmeye bırakılıyor.
Evet.
Doğal pekmezin tarifi bu.
Doğal pekmezimiz olur. <laughs> Evet.
Evet efendim, ne diyelim? Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.